Fenerbahçe'de yeni başkan Sadettin Saran'ın ilk hedefi henüz ödenmediği belirtilen Eylül ayı ödemelerini tamamlamak olacak. Şu ana kadar Sarı Lacivertlilerin futbol takımı ve tüm amatör branşlar dahil Eylül ayı ödemeleri tamamlanmadı. Saran ilk iş olarak ayrıca yaklaşık 2000 kişiye varan kulüp profesyonellerinin maaşlarını da ödeyecek. Saran'ın bir başka hedefi de 1 Ekim'de Ekim ayının maaşlarının da tüm sporcular ve kulüp personelinin hesaplarına yatırılması. Fenerbahçe'de giden Başkan Ali Koç her konuşmasında sporcuların ve çalışanların maaşlarının günü gününe ödendiğine dair açıklamalar yapıyordu. Bu konuya çok dikkat ediyordu. Saran'ın da çalışanların maaşları konusunda çok hassas davranacağı söyleniyor. Fenerbahçe'de yeni başkan Sadettin Saran'ın ilk hedefi henüz ödenmediği belirtilen Eylül ayı ödemelerini tamamlamak olacak. Şu ana kadar Sarı Lacivertlilerin futbol takımı ve tüm amatör branşlar dahil Eylül ayı ödemeleri tamamlanmadı. Saran ilk iş olarak ayrıca yaklaşık 2000 kişiye varan kulüp profesyonellerinin maaşlarını da ödeyecek. Saran'ın bir başka hedefi de 1 Ekim'de Ekim ayının maaşlarının da tüm sporcular ve kulüp personelinin hesaplarına yatırılması. Fenerbahçe'de giden Başkan Ali Koç her konuşmasında sporcuların ve çalışanların maaşlarının günü gününe ödendiğine dair açıklamalar yapıyordu. Bu konuya çok dikkat ediyordu. Saran'ın da çalışanların maaşları konusunda çok hassas davranacağı söyleniyor.